Gençler günaydın. Ne haber? Ben neredeyim? Tegucigalpa'nın dışındayım. Şimdi El Salvador otostop çekeceğim bugün. Sabah bir sürü çekim yapacağım şey vardı da sabah kaçta 5'te kalktım. 6'da hazırlandık. Çıkmamız 7'yi buldu evden. Evin ev sahibi, kaldığım evde. Garip bir evdi ya. Orada yaşadıklarım. Neyse şimdi yol var acı. Benim cebimde para yok. Benim şeye gitmem lazım. El Salvador'a bugün. Sınıra. 200 kilometre, 180 kilometre, 200 kilometre mi ne? Otostop çekeceğim. Umarım girişte para istemiyordur El Salvador. <laughs> Bir risk aldık. Bakalım gidiyoruz. Hadi böyle şimdi Tegucigalpa'nın dışında. Ablacığım dur ya. Tegucigalpa'nın dışında güneye doğru otostop çekeceğiz. Geldim yolu geri gidiyorum yani. Niye geldin dersen geldik oğlum işte, yol yaptık ya. Tegucigalpa'yı da gördük. Burada Honduras'ta en görülesi yerler kuzeyde şeyde sahil kesimleri, adalar falan var. Oralara gitmek masraflı. Utila diye bir ada var. Şu an bir arkadaşım da var orada, Alman. 60 dolar gidiş geliş sadece oraya. Kalmak orada, kitesurfing bulamazsın. Belki kamp yaparım falan. Onları da istemiyorum. Ben yeterince sahil gördüm. Costa Rica'da en güzellerini gördük. O sahil yerlerini, adaları ileride. Bestseller olduğumuzda gelir gezerim. Tamam. Kaldığım aile biraz şeydi. Ya büyük ihtimal bizim gençler, bizim Türkler burada erkekler, evin kızları var, tamam mı? Onların canını yakmışlar. <laughs> Sürekli bana onlar sistem. Türklere böyle hayır hayır diyorlar yani. İlk defa Türk erkeklerine sitem edildiğini gördüm burada. Büyük ihtimal bizimkiler bunların canını yakmış. Çapkınlar sizi. Sizi çapkın uşaklar. Bizim delikanlılar gelmiş buraya. Honduraslı kızların kalbini kırmış. Señor, a San Lorenzo. Asur. Acabala. Gracias. Bu da ailede öyle bir şey. Evde bir garipti. Böyle küçük bir kulübede kaldım. Köpekler, möpekler, 5 tane devasa köpek. Bunları boş ver gençler. Bunları konuşur muyuz, konuşmaz mıyız bilmiyorum. Benim bugün El Salvador'a gitmem lazım. San Lorenzo tarafına gideceğim. Oradan yakın sınır. Buraya kadar gitsem, buraya da değil, buranın biraz berisine kadar gitsem yeterli. Hadi otostopa başlayalım. Bir pick-up make-up denk gelirse arkasında giderim. Hadi görüşürüz. Param yok. Otobüse verecek param yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Normalde belki giderdim ama 5 dolar mı ne? Ama veremeyeceğiz. Hadi. Oğlum bazen denk geliyor işte. Cebimde 4 tane 1 dolar vardı. Demirlik. Demir para. Otobüs duruyordu yanımda. Gittim dedim ki hacı dedim bak 4 dolarım var dedim. Beni dedim şeye kadar götürür müsün? İşte buraya sınıra giden yola kadar getirdi. Ha şimdi böyle otostop çekeceğim. Sınıra doğru. Burası El Salvador sınırına gidiyor. Abi yok. Böyle gideceğiz. Hadi bakalım. Bir 40 kilometre var. Burası yani tekin olmayan yerlerdeyiz. <laughs> Hadi. Burada okul otobüsleri. Bak burada da diyor ki Vahşi hayvanları alıp satmak diyor. Vahşi hayvanları alıp satmak işte suçtur falan yazıyor. Çünkü burada hep yol üstünde vahşi hayvanlar var. Belki de yakalayıp satıyorlar. Oğlum buralar. Orta Amerika yok abi. Güney Amerika'nın güneyi. Ben oraları çok özledim. Ben Patagonya'yı özledim abi. Ben Arjantin'i özledim ya. Patagonya'yı, Arjantin'i, Peru'yu, Şili'yi. Oralar tamamdı. Orta Amerika yok. Orta Amerika biraz kültürde yok. Oturmadı o kültür. Sevemedim kültürü ya Orta Amerika'nın. Bir şey var. Hadi gidelim ya. Meksika'ya bir şey kalmadı zaten. Hadi. Buenos días, señora. Buenos días. Buenos días. Me voy a frontera.
Sí, perdón.
Bye. Buenos días.
¿Habla bien español?
Sí.
Ok.
Un poco.
¿De dónde viene?
<laughs> Turquía.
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 Sí.
Saludito para Turquía, aquí es de parte del sur de Honduras.
Tú eres de Honduras.
Sí.
Somos hondureños de la mera frontera, Salvador, Honduras.
Sí.
Los Corán Valle.
Vamos. Gracias, hermanos. Gracias. Sabah evden çıkarken acele ettiler. Kahvaltı yapamamıştım işte direkt böyle. Dün de aç çıktım. Param da kalmamıştı. Otostop çektiğim arkadaşlar dedi ki gel taco yiyelim dedi. Ha, taco yiyeceğiz.
Ah, ¿y qué lleva 70 qué?
No. Hatta Ushuaia. ¿Sabes Ushuaia?
No.
Más sur de Argentina. Es el fin del mundo. ¿Cómo se llama? Eso fue. Pero Antártica no.
Fin del mundo.
Sí. Ushuaia.
Sujaya. ¿Y qué hay?
Montañas. Hay montañas, lagunas, naturalezas. Es muy cerca de la Antártica.
Ah, pero usted para cuando viaja lleva un mapa o cómo hace?
Sí. Sí, tengo mapa en mi celular. Taco ısmarla. Oğlum çok lezzetliydi lan taco. Ha, ucuzmuş da bir de. Ben bileydim hep taco yerdim burada. Burası onun dükkanıymış. Yol üstünde durduk. Herhalde sınıra kadar gideceğiz. Polis durdurdu bizi yolda. Muhabbet edince hemen en son böyle saygıda kusur etmeden polis abiler. En son tanıştığıma çok memnun oldum falan dedim. İşte yazarım, işte dünya turu yapıyorum falan, geziyorum de yıllardır. Öyle yapınca böyle saygıyla selamladılar. En son ben de böyle sarıldık, gittiler. Ya böyle polis durdurunca gerilmeyin oğlum. Bir şey taşımıyorsanız yanında gerilmeyin yani. Ama yapın goy goyunuzu. İnsanlar zaten sevecen. Bugün sınır geçeceğim. Geçebileceğiz mi? O da malum. Gene geriliyoruz abi sınırlara geldiğimizde. Arkadaşlarla buradayız. Devam edeceğiz yola. Ha bu yol işte. Ha burası. Ha burası sınıra gidiyor.
Sohbet ediyoruz. Bunlar şeye bayılıyor ya. Hovardalık hikayesi anlatın. İspanyolcanız varsa <laughs> hem cinslerimden bahsediyorum. Hanımlar kusura bakmayın. Zaten beni izleyen hanım var mı bilmiyorum ama <laughs> beni izleyen bir kadın varsa sizden özür diliyorum. Anlatın böyle hovardalık hikayesi, bayılıyorlar ya. Hemen böyle sana ahbap olmak istiyorlar.
Do you know what it's like at the border?
It's okay.
Sí, la cosa es que vos qué decís, porque igual no voy a estar en Honduras, solamente voy a salir, solamente quiero cruzar
Do they ask you for like COVID and yellow fever?
Yeah, in Nicaragua they ask for the vaccine.
a Nicaragua.
COVID and yellow fever?
Vacunas, sí. Honduras'la El Salvador arasındaki sınır bu. Bir tane köprü geçiyorsunuz. Aa böyle. Etrafta polisler var. Çok da çekmeyeyim istiyorum. Interpol var etrafta. Evet gençler, sınır gene sıkıntılı. Burada sınırlar çok şey oğlum ya. Çok tehlikeli gözüküyor sınır bölgeleri. Neyse El Salvador'a geçelim de bak. Ha böyle işte El Salvador'la Honduras arasındaki sınır. Böyle bir nehir var. Köprü var. Hadi öte tarafta görüşürüz. Bakalım alınacak mıyız? Bizim memleketin pasaportu biliyorsunuz öldürdüler ya. Ha bu hükümet 2 gün kaldı, hadi kurtulalım da şunlardan. Mr. Nayib Bukele, I'm Ensar from Turkey. I've been traveling around the world more than 6 years. I've been in 79 countries and every country needs president like you. We heard lots of about you and we love what you're doing. Thank you. Bienvenidos El Salvador diyor. Ülkeye girdim. Ya ilk girdiğimde polis bile böyle güler yüzle karşıladı. Pasaportu gördü, Türk pasaportu, selamünaleyküm dedi. Aleykümselam dedim. Pasaport kontrolündeyken abi biri geldi, fotoğraflar çekiyorlar, videolar çekiyorlar etraftan. Büyük ihtimal tanıttım şimdi, onu anladım zaten. O da heyecanlandım azıcık. Bir sürü soru sormaya başladı kadın bana, işte şey olsun diye, prosedür icabı. Ben de hepsini cevapladım. İşte uzattılar biraz o video çekiyorlar diye, fotoğraf çekiyorlar diye. Sonra etraftakiler işte en son döndü şey dedi ya, bir fotoğrafını çekebilir miyiz böyle pasaportunu tutarken dedi. İşte tuttum, pasaportum özü silikti benim. Kabını işte tutturdu neyse. Sonra işte fotoğraf çektiler falan. En son dedim ki ben de, bunu dedim sizin başkan görecek mi dedim. Ben başkan dedim size teşekkür etmek istiyorum dedim. Nayib Bukele, Nayib Bukele adamın adı diyemiyoruz işte, garip bir adı var. Abi adamın yaptıklarını büyük ihtimal ben bir videoda anlatacağım size. Ya her ülkeye böyle bir başkan lazım. Yaptıklarına hayran kaldım herifin. Bu kadar kısa sürede bunları başarması. Bakalım başkana ulaşacak mı? <laughs> Başkana ulaşır herhalde. Ulan herifle tanışmak istiyordum. Herife direkt mesaj gönderdim. Nasıl denk geldi bak.
Şimdi gençler, El Salvador'dayız. Şimdi nazar değmesin. Ulan dedik ki çok güvenli bir ülke. Burada bizi çarpmasınlar. Gene de o kadar şey yapmaya gerek yok. San Miguel'e gideceğim ben. Buradan kaç kilometre bilmiyorum. Haritayı indirmeyi unuttum Maps.me'den. Ben gidiyorum, hadi otostop çekeyim. Burası El Salvador'un girişi. Hadi bakalım. Öyle yani. Bir sürü video çektiler. Böyle sırt çantalı görünce herhalde tanıtım için büyük ihtimal propaganda falan yapacaklar. <laughs> Beni kullanırlar. Kullansınlar ya. Kendimi görürüm büyük ihtimal başkanın 6 milyona takipçisi var. Başkanın Instagram'ında paylaşır herhalde beni o videoyu. Başkan ha bu çöpleri de temizleyin ama tamam hadi güvenli oldu ülke falan diyorsunuz da ortalığı bok götürüyor başkan. Harika olmaz mı ya başkan da? Ben istiyordum onu. Ben onları hatta e-mail hazırlıyordum. Gönderecektim de belki onunla röportaj yapabilirim diye. Herife direkt mesaj gönderdik sınırdan. <laughs> Girişte. Hadi bakalım ya. Belki bunlar etki olur da belki tanışırız. Videona ulaşır, beğenirse derse ki gel tanışalım Ensar derse bir çayını içeriz ya. Güzel güzel. Anlatacağım, bir video yaparım onun yaptıklarıyla ilgili. Hadi otostop çekelim, biraz gidelim. Daha yolumuz var Hafız. Hadi varalım ya artık. Santa Rosa de Lima, Santa Clara Estasyon. Bunlardan hangisi acaba benim? Ha burası şey canım. Aduana diyorlar. Aduana. Abi belki kamyonculardan biriyle gideriz ya. Ha? San Miguel. Buenas. Gracias. Bienvenidos a El Salvador. ¿Tú eres de El Salvador?
Salvadoreño.
En Turquía, soy de Turquía. ¿Cómo se llama él? Sí.
Juan Barrera.
Juan Barrera. Mucho gusto, gracias. Gençler, San Miguel'e geldik. Oğlum çok sıcak burası lan. Yemin ediyorum 50 derece var rahat. Dur bir toparlanayım bir saniye. Burada değil döner, bizim döner gibi. Taco 3 dolar. Hamburger 2 dolar. Aha, Ekvator gibi fiyatlar. Bak şu yemekleri özledim işte ya. Sopa de res, sopa de pollo. Hocam bunları yiyebilelim artık, ne olur. Ne olur artık bunları yiye. Ben Peru'yu çok özledim ya. Peru, Ekvador, Kolombiya, Bolivya. Oğlum burada yemekler çok güzeldi ya. Evet hadi merkeze yürüyeceğiz biraz. Ben şimdi kulaklığı takacağım kanki. Yeni geldik şehre. Meydanda görüşürüz.
San Miguel meydanında görüşürüz gençler. Aferin, aferin. Gençler günaydın, ne haber? San Miguel'den hepinize selamlar. Oğlum buranın güneşi çok sert ya. Burada güneş kremim de yok. Yanacak azıcık, ne yapacak? Şimdi ev sahibi de gelsin. Bisikletle gezeceğiz bugün. İki tane bisikleti varmış. Şşt, yalama oğlum. Yalama oğlum. Bak hala yalıyor. Labrador var. O da pitbull. Şu şehri gezeceğiz bisikletle. Oğlum. <laughs> Öyle. El Salvador'daki ikinci günüm. Yani öyle bir evde kalıyor. Almış, satın almış burayı da ev tamamlanmamış da evin %60'ı tamamlanmış. Su yok mesela. Suyu taşıyor. Bir sürü son teknoloji ürünü eşyaları var ama doğru düzgün kullanamıyor yani. Son 3'tür tam donanımlı bir evde kalmıyorum. <laughs> O şeyde kaldığımda, Honduras'a girdiğimde kaldığım ki evde de şeyde tuvaletin kapısı kapanmıyor. Delik vardı işte, su taşıman gerekiyordu. Zaten herkes elle yıkıyor. Burada bir su sorunu var. Anlamadım neden var. Orada göller, nehirler çok. Ama bir su sorunu var. İnsanlar işte çamaşır makinesi kullanmıyor şey için. Yıkamak için elle yıkıyorlar. Belki ya geçicidir ya da hep mi böyle anlamadım. Ya bizim artık nasipse eski. Seçime 2 gün kaldı bu arada. Dün de Muharrem İnce istifa etti. Yani güncel, benim şu an güncelim o. Buenos dias. ¿Qué tal? Vamos. Vamos a conocer a San Miguel.
Claro.
Müzik çalıyor da şehrin dışında yaşıyor arkadaş. Evi burada. Bu şehrin merkezine gideceğiz. Yakın ama. Şurası hemen. Yaratıklara baksana. Orada olanın da 2, 3, 4 köpeği var. Arjantin gibi. Arjantin'de de en son. Böyle 3-4 köpekli insanlar. Ha, inek minek var oğlum etrafta. Doğadayız. Bu benim bisiklet, benim çocukluğumun bisikleti gibi. Benim çocukluğumda bir şey vardı. Neydi lan benim bisikletim? Adını unuttum, markasını da. Arka lastiği patlamıştı. Arka lastiğine farklı böyle bir model. Bak. Bunun arkası farklı. Önü de farklı. Tam da böyleydi bak benim. Arkası böyleydi arka lastiğim. Değiştirdiğimde. Önde böyleydi. Yani ilkokula giderken bisikletimde böyle olmuştu. İlk patlattıktan sonra arka lastiği. Tam onu hatırladım şu an. Gördüğüm gibi bisikleti, o anlarım canlandı. Erik çalmaya giderdik. O zaman biz prefabrikte kalıyorduk depremden sonra. Adapazarı depreminden sonra 5 yıl falan prefabrikte yaşadık biz. Japon ve Türk köyü prefabriğinde. Orada böyle bisikletim vardı. Giderdik arkadaşlarla erik çalardık. Onda hep o anılarım canlandı. Ufak çocukluk anıları. Sabahın 9'u güneş yakıyor. Güneş çok sert buralarda. Mahvolduk ya, yanacak. Erken gidelim dedi sabah. Ben video editliyordum. Video altyazı koyuyordum. Sonra da yarıda bıraktım. Seçim özel videom vardı. İzlemişsinizdir belki. Arkamdaki ağaç özel bir ağaçtı bu. Şu.
Ya. Ha bir de dikenli ağaç. Dikenleri kalmamış ama. Evet, şimdi burada 10 kilometrelerdeki bir köye gidecekmişiz. Öyle dedi. Bana verdi çocuk bisikletini. Ha bununla 10 kilometre bakalım. Evet gençler. Bisikletliyoruz. Şu cycling'in Türkçe'de bir karşılığı niye yok ya? Bisiklet sürmek. Hani bisikletlemek diye bir tane olmaz mı yani? Bir tane kelime koyamaz mıyız hocam? Sayın TDK Başkanı. El Salvador'dan sana sesleniyorum. Aha su. Bunların suları da hep boklu ya. Anasını satayım. O suları kirli ya buralar. Vale. Derecha. Buranın geleceği. Bak şöyle yerler de var. Böyle yerler de var. Az önce bir AVM gibi bir yere gittik de şey aldık işte, peynir. Hamon, peynir, ekmek aldık. Bir de şey işte salata aldım. Rus salatası. Bir saniye. Oğlum ellerimi bırakarak süremiyorum ya. Heh. Hamon, queso, salata, ekmek 4 dolar tuttu. Biraz da kaldı hatta, büyük ekmek. Buradaki fiyatlar Ekvator gibi gözüküyor şimdilik. Bakalım. Ekvator'da da dolar vardı ya. Oradaki fiyatlara benziyor. Daha öğle yemeği yemedim. Öğle yemeğinin fiyatı 2,5 dolarsa aynı demektir. Hadi devam ediyoruz biz gezmeye. Bakayım nereye gidiyoruz. Dur bakayım, şurada arkada bir yerde volkan var. Aktif volkan varmış. Sen onu göremedik ya. Dur hacı, tamam hadi biraz gidelim, ben bir şeyler göstereceğim size hadi. Çok sıkıcı olacak yoksa bu bölüm. <laughs> Hadi. Zaten bölümlerim sıkıcı. Hepten de sıkmayalım da. Amigo, ¿cómo fue mi mejor sándwich en el mundo, no?
Riquísimo.
Sí. <laughs> Indigenous.
Este pueblo se llama Quelepa.
Pueblo indigenous. Comunidades.
Se supone.
Original.
Sinceramente no sé qué significa Quelepa.
Mixto, llevo tamarindo, leche y coco.
Coco.
Solo coco.
¿Coco o mixto?
Leche, leche. Leche, mixto. Burada dondurmacılar böyle.
¿Cómo cuánto estamos del Capulín? Unos 20 minutos en bicicleta.
Burada yerli ölmüş hep. 1930'larda yok etmişler bütün buradaki yerlileri, yerli halkı. Kalmamış. Indigenous comunidades kalmamış. Oğlum çok kötü lan dondurma. Ama soğuk. Buz parmaktan kötü yani. Satan abla da Nikaragualı. Buraya geliyorlar genelde çalışmaya. Öyle dedi.
Chao, igual.
He.
Provecho.
Gracias. Ha bu sular 15 sent. Ah, soğuk güzel. 15 sent bu. Diğerleri 1 dolar ama. <laughs> 3 kilometre kaldı bizim gideceğimiz köye. Hadi orada görüşürüz. Dondurmamızı emikledik. Al su içeceğim yavaş yavaş. Bitireceğim hepsini. Hadi. Gençler. Ha yüzmeye geldik. Ha bunu bilmiyordum. Dedim bana acaba? Ya da ben mi anlamadım? Burada havuz var. Bak. Bak şimdi. Yukarıda gelip bak nasıl ısırıyorlar. Hadi. Oğlum bilmiyorum görebiliyor musunuz ama hiç bu kameranın su altına sokamam. Bir tanesini öyle yalan ettim, bir daha alacak param yok acı. Bak bak en az 30 tane balık şu an beni ısırıyor bak. Bilmiyorum inşallah görüyorsunuzdur ya. Ha gözüküyor gözüküyor bak. Şöyle yaparsam aynen bak. Baba nasıl yiyorlar bak baba. <laughs> Öbür yanında da var. Bak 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 nasıl yiyor adi herifler. <laughs> Oğlum. ¿Cómo se llama este lugar?
Se llama El Capulín.
El Capulín.
El Capulín.
El Capulín. El Capulin'de ölü etlerimi balıklara yediriyorum. Vay anasını be. Kaşındırıyor ama huylandırıyor bayağı. Ah. Acá?
Pero
¿Qué hay? Şimdi mağaraya gireceğiz, üstümüze düşmesin. Baksana ortama ya. Güzel güzel, beğendim. Cool. Ufak bir risk alıyorum hayatımda. Ufak da değil zaten. Ha, tabii ya. Az önce 50 tane birden gelmiş. Dur bakayım. Şimdi şurada suyu depreştirmeyelim. Bak şimdi. Şurada duruyor.
Ne kadar ölü deri varmış bende de. Onlar o kadar gitmiyor. Tabii ayaklar <laughs> öldü. Hani komple ayağımı da yiyebilirler. O ayaklar yürü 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 dağ bayır çık çık. Ayaklar öldü tabii. Ne kadar çok yediler ya. Hala hala. Benim derilerim hep ölüymüş ya oğlum. Evet gençler. Ölü derilerimi balıklara yedirdim. El Salvador'daki ikinci günüm. Böyle bir aktivite bulduk yani. Hiç beklemiyordum diye duymadım ya anlamadım. Mesela bir de bir tane köye gidiyoruz dedi. Hadi gidelim dedim. Geldik köy böyle. Orası çok güzeldi. Balıklar tarafından yenildim. Ama en ilgi çekici şuydu balıklar haricinde. Şurada 4 tane çocuk var işte, genç. İngilizce konuşuyorlar. Tamam işte Amerikan İngilizcesi konuşuyorlardı. Şimdi burada 7 milyon El Salvadorian var dünyada. 3 milyonu şeyde yaşıyor işte ABD'de. Orada yaşayan şey gibi bizim Almancılar geliyordu ya yazın. Almancı akrabalar. Onun gibi muhabbet burada. İşte İngilizce konuşuyor. Onlarla biraz sohbet ettim. Aynı muhabbet abi. Bizim gurbetçilerin Türkiye'ye gelmesi gibi buradaki El Salvadorluların ABD'den buraya gelmesi. Birebir aynısı. Daha çok paraları var. Daha şımarıklar. Hadi şimdi biraz geri dönüyoruz. Hadi görüşürüz. Burası güzeldi. Keyifliydi. 1868'de yapılmış bir kilise var. Biz geldik şehir merkezine. Bak şimdi burada kolayı buna bardak vermedi, plastik bardak. Bak nasıl içecekler. <laughs> Es muy buena idea. Tabii ki de iyi bir fikir değil ama. Bak. Burada böyle içiyorlar kolayı. Bien. Abi şimdi yemek yiyeceğiz. Normalde buranın yerli yemeklerinden yemek isterdim ama mesela dedi ki tavuk yiyelim. Çünkü normalde işte dolar kullanılan ülkelerde hızlı yemek diyeyim. Ondan çok yeniliyor. Böyle işte hep <laughs> benim artık böyle başka bir kıtaya geçmem lazım. Asya'da da böyle olmuştu. Asya'da iki yıldan sonra her yeri birbirine benzetmeye başlamıştım. Mesela Myanmar'lara, Sri Lanka'lara falan gitmiştim böyle hemen. Burada da öyle istiyorum. Kıta değiştirmem gerekebilir gençler. Afrika'ya mı gitsem ya? Ha? Para yok ki. Hiç paramız olmadı ki oğlum. Ucu ucuna yaşamaya devam ediyorum. Ben nasıl, ha bu zamana kadar nasıl geldim hala şaşırıyorum ya. Oğlum ben nasıl gezdim 6,5 yıldır o kadar ülkeyi? <laughs> Bir şey oldu da gezdim, hala devam ediyor. Dur bakalım gene ucundayız. 20 dolar param kaldı. Yarın gideceğim başkente. Siz bu videoyu izleyene kadar Bakayım ne olmuş olacak. Belki de bu zamana kadar ya hala para ya da sponsor falan bulmuş olacağım. Ya da hala çulsuz olacağım yani. Çünkü siz bu videoyu bir 6 ay sonra falan izleyecek olabilirsiniz. Şimdi ben bunları neden konuşuyorum sizinle? Belki buraları keserim büyük ihtimal. Hadi yarın ya da yolda görüşürüz. Hadi bakalım. Yarın otostop var başkente.
Machete in my backpack, and I have like a huge knife.
Adamı bir aylığına bıraktık, ortalıkta çoban olmuş ya. Maçete varmış çantasında.
Otostop ile dünya turu yapan Ensar Sevindik'in eşsiz yol maceralarını anlattığı Bir Keresi adlı anı kitabı tüm online kitap evlerinde satışta.